Bugün günlerden Soccer Stars. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer, Soccer Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Soccer Stars'ta birebir mücadele edeceğiz. İnşallah güzel video olur. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz gibi Soccer Stars yazısı yazıyor. Evet, hazırsak başlayalım. Evet, eşleşiyor gördüğünüz gibi. altı level bir adamla eşleştik. Evet. İlk bakalım kim başlıyor. İlk biz başlıyoruz. Şöyle vuralım. Evet. Bakalım şimdi adam nasıl vuracak. Adam çok iyi vuramadı galiba. Evet, şimdi biz şöyle vuralım. Galiba çok güzel yine vuramadık ama. Oo, vuramadı çok iyi adam da. Hadi, hadi be. Tam çizgide kaldı ama gol atamadık. Evet, adam da çevirme, çevirmesi çok zor ama çevirdi. Evet. Şöyle vuralım. Gol. İlk golü biz attık. Şimdi sıra adamda ilk başlıyor. İlk o başlıyor. Bakalım nasıl vuracak. Oo, fena vurmadı adam da. Biz de şöyle vuralım. Güzel. Çok güzel. Evet, yine adamda. Oh, atamadı bari gol. Biz de şöyle yapıştıralım. Güzel vurduk. Ama gol atma imkanı var buradan. Vursun bakalım. Öyle vurdu o da. Biz de şöyle yapıştıralım ama vuramadık. Neyse ki fena gitmiyoruz. Kötü gitmiyoruz. Güzel. Fena değil. Evet, adam vuruyor şimdi. Evet, o da fena vurmadı. Şimdi sıra bizde. Şöyle yapıştıralım. Hadi be. Neyse, adamın kalecisini çıkarttık. Fena olmadı. Şu an güzel gidiyoruz. Sıkıntımız yok. Adam öyle vurdu. Biz de şöyle vuralım. Ama çok güzel vuramadık. Gol atabilir. Buradan gol atma imkanı yüzde seksen yüzde yetmiş gibi bir şey. Adam vuruyor. Nasıl vuracak acaba? İnşallah gol atamaz da yeneriz bu maçı. Evet, vurmuyor. Süresi bitiyor. Oh, vuramadı. Atamadı. Şöyle. Güzel. Güzel çevirdik. Evet. Güzel gidiyoruz. Çok güzel. Gol geliyor mu? Gol. Evet, ilk maçımızı kazandık.
Evet. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Sonra videomuzu belki bitiririz. Burada buradan girmeyelim ya. Buradan girelim. Evet, yine eşleşiyor gördüğünüz gibi. Eşleşiyor. Eşleşiyor. Yine yedi level bir adam buldu. Bakalım ilk kim başlıyor. Evet, ilk adam başlıyor. O. Ve şöyle vuralım. Güzel güzel. Yine adam da. Hadi buradan gol gelir mi? Aa, hadi be. Direkt oldu be. Gol atıyorduk ama direkt direğe çarptığı için atamadık. Oh, o da atamadı. Çok güzel. Biz de şöyle vuralım. Güzel, çok güzel. Şu an sıkıntı yok. Evet, adam vuruyor. Oo, bunu çevirmemiz çok zor. Ama şöyle vursak çevirebiliriz. Evet, çok güzel. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel gidiyoruz. Oo, ama güzel attı adam. Neyse, bir şey olmaz ya. Atarız biz. Güzel vurduk. Güzel vurduk. Evet, adam da adam atıyor. Şöyle atamadık. Hayır be. Atamasın. Atamasın. Hayır be. Attı. İki maç, ikinci maçımızı kaybettik. Son bir maçla girelim. Video çünkü çok kısa olacak. Evet, bakalım yine eşleşiyor. yedi level bir adam buldu bu sefer de. Evet. İlk o yine başlıyor. Bakalım nasıl bir vuracak. Nasıl vuracak? Evet. Hadi vur be. Heh. Vurdu. Biz de şöyle vuralım. Çok güzel. Çok güzel. Evet. O da vurdu. Biz şöyle vuralım. Ama çok güzel vuramadık. İnşallah gol atamaz. Evet. Uf. Son anda kurtardık. Valla golü yiyorduk. Şöyle duralım bakalım. Güzel gidiyoruz yine, hala sıkıntı yok. Evet. Gol gelir mi? Şöyle vuralım. Oo, güzel. Çok güzel vurduk be.
Şansa vurduk ama çok güzel vurduk yani yine de. Bize şöyle vuralım. Çok güzel. Şu an çok güzel. Evet, adam oynasın bakalım. Adam da fena vurmadı. Bir de şöyle vuralım. Güzel, güzel. Evet. Oh, son anda kurtardık. Şöyle vuralım. Çok güzel. İnşallah ama buradan gol atamaz. Atma imkanı var. Ama atamadı. Evet. Şöyle vuralım. Güzel, güzel. Şu an güzel gidiyoruz. bir sıfırda yeniyoruz. Oo, nasıl attı be oradan? Adam kesin şansı attı orada. Şöyle yapıştıralım. Kalecisini çıkardık. Çok güzel. Kim gol atarsa oyunu kazanıyor şu an. Güzel vurdu adam. Biz de şöyle bir vuralım. Hadi. Oo, çok güzel vurduk. Bayağı iyi vurduk. Evet, bayağı iyi vurduk. Nasıl vurduk ben de şaşırdım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ee, çok güzel, umarım ki çok güzel bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.